Merhabalar, Kamile'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel zeytinyağlı yaprak sarması tarifi paylaşacağım. Hadi başlayalım. İlk önce ocağımın altını yakıyorum. Ben tenceremin içerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koydum. Şimdi içerisine 2 tane doğranmış büyük boy soğanımı ilave ediyorum. Bunu pembeleşinceye kadar kavuracağız. Soğanlarımız kavrulurken ben yapraklarımızı sirkeli suda biraz bekletip yıkadım. Şimdi üzerine biraz sıcak su ilave ediyorum. Taze yaprak olduğu için çok fazla pişirmeyeceğim. Bunu bu şekilde bir dakika kadar haşlayacağız. Çok fazla pişirmeyelim. Yapraklarımız sarılırken dağılabilir. Yapraklarımızı pişirirken birazcık da tuz ekledim içerisine. Bir yemek kaşığı kadar. Bunu bu şekilde rengi dönene kadar alacağım ocaktan. Ben yapraklarımı ocaktan aldım. Tuz ilave ettiğim için de biraz yıkadım. Saplarını da kopardım. Bunu bu şekilde bir kenara koyuyorum. Şimdi iç harcımıza devam edelim. Soğanlarımız pembeleşti. İçerisine 2 yemek kaşığı kadar salça ekliyorum. Salçanın kokusu çıkana kadar bunu bir güzel kavuracağım. Kavrulan salçalarımızın üzerine bir tane domates rendesi ekliyorum. Bunu da aynı şekilde biraz pişireceğim. Domates biraz daha pirinçlerin yumuşak olmasını sağlıyor. Ben her seferinde bu tarifi yapıyorum. Domatesimizi de biraz kavurduktan sonra şimdi pirinçleri ilave edeceğim. Pirinçlerimi de ekledim. Şimdi bunu biraz karıştırıyorum. İçerisine tuz ve karabiber ilave ediyorum. Tuzu isteğe bağlı kullanabilirsiniz. Ben bir çay kaşığı kadar karabiber kullandım. Bu aşamada içerisine bir tane sıkılmış limon ilave ediyorum. Biraz da nar ekşisi gezdiriyorum.
Bir tur karıştırdıktan sonra içerisine 1 su bardağı kadar ılık su ilave edeceğim. Suyunu çektikten sonra maydanoz ve nanemi ekleyeceğim. Ağzını kapatıyorum şimdi. Pirinçler sosunu çektikten sonra altını kapatacağım. Benim pirinçlerim suyunu çekti. Şimdi içerisine maydanoz ve nanemi ilave edeceğim. Maydanozumu da nanemi de karıştırdıktan sonra ben kabıma aldım. Biraz soğuduktan sonra sarma işlemine geçebiliriz. Sarmalarımızı pişirecek olduğum tencerenin altına yapraklarımı sıraladım. Yaprağım yanmasın diyerekten. Şimdi sarma işlemine başlayabiliriz. Şimdi yaprağımın içerisine biraz harcımdan koyuyorum. İlk önce şu şekilde, daha sonrasında yanlarından katlayarak şu şekilde yapıyorum. Ve tencereme koyuyorum. Bir tane daha göstereyim. Biraz iç harcımdan alıyorum. Şu şekilde. İlk önce bu şekilde katlıyorum. Şöyle ne çok sıkı ne çok bol bu şekilde sarıyorum. Sarma işlemimize bu şekilde devam ediyoruz. İç harcımız ve yapraklarımız bitene kadar şöyle gösteriyorum tekrar. Evet. Evet, benim sarma işlemim bitti. Şimdi yapraklarımın tuzsuz olmasından dolayı biraz tuz ekliyorum. Daha sonra içerisine biraz zeytinyağı, limon karışımım var. Olmazsa olmaz. Biraz bundan gezdiriyorum. Bir su bardağı kadar su koyuyorum. Bu yeterli gelecektir. Tabağımı da kapatıyorum üzerine yapraklarımın dağılmaması için. Ve ocağımın altını yakıyorum. İlk önce biraz kaynasın. Kaynadıktan sonra da altını kısık ateşte yarım saat kadar pişirebilirsiniz.
Evet, benim yaprak sarmalarım pişti. Şimdi servis tabağına aldım. Tadını da kontrol ettim. Şahane, çok güzel olmuş. Yapması biraz zahmetli ama yemesi çok eğlenceli ve çok zevkli. Ve de çok lezzetli bir tadı var. Kimsenin vazgeçemediği. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.